Maaşlarını bekliyorlar. Bunu geçiyoruz. Şimdi Türkiye ile Demokratik Suriye Güçleri arasında uluslararası koalisyonun Amerikalı yetkilileri üzeri sağlanan iletişim ve yapılan görüşmeler neticesinde bir ateşkesin sağlandığı belirtiliyor. Ve Türkiye bu ateşkesin basına resmi bir şekilde duyurulmasına, kamuoyuna duyurulmasına mesafeli, yani istemiyor. Uluslararası koalisyon önümüzdeki günlerde veya saatlerde böyle bir açıklama veya işte yapabilir veya bir bilgi sızdırabilir. Şimdi uluslararası koalisyon ve Türkiye bir açıklama yapmadıkları için Demokratik Suriye Güçleri de şu dakikaya kadar bu konuya dair bir açıklama yapmış değil. Buraya kadar tamam. Çünkü bu henüz resmen duyurulmayan bir ateşkes olduğu için ve Türkiye'nin bölgedeki askeri sirkülasyonu, askeri hareketliliği devam ettiği için Demokratik Suriye güçlerinin bu koşullar altında kalkıp biz ateşkes ilan ettik demesi herhalde uygun görülmemiştir. Ve bu tür ortak konsensuslar, mutabakatlar tarafların işte görüş birliği neticesinde açıklanması lazım. Taraflar açıklanma konusunda görüş birliğine varmazlarsa açıklama yapılmaz. Yani bir taraf kendi başına kalkıp açıklama yapmaz ve dediğim gibi Türkiye bir açıklama yapmasını istemiyor. Kendi açıklama yapmayacak. Fakat uluslararası koalisyon moderatör veya hakem olduğu için açıklama yaparsa yapar. Belki bayramdan sonra bu konuda bir açıklama olur. Peki şu dakikaya kadar bu ateşkes pratikte bir karşılık bulmuş mu? Denilebilir ki son 48 saatte göreceli de olsa eskiye oranla çok ciddi bir saldırı durumu yok. Çünkü saldırı olmayınca zaten pratikte ateşkes sağlanmış oluyor. Niye? Çünkü Demokratik Suriye güçleri zaten Türkiye'ye karşı bir saldırı içerisinde değiller. Saldırı pozisyonu içinde değiller, savunma pozisyonu içerisindeler. Ve savunma pozisyonunda oldukları için karşı taraftan bir saldırı olursa buna cevap verirler, cevap veriyorlar. Şimdi Türkiye'nin SMO'cuları zaten karada kırıldıkları için ne oluyor? Türkiye daha çok savaş uçakları, keşif uçakları ve sınır hattından ağır silahlarla saldırı yapıyor. Fakat bu keşif uçakları, savaş uçakları ve sınır hattındaki ağır silahlarla saldırılar konusunda bir azalmanın son 48 saatte olduğunu söylememiz mümkündür. Ama bu şu demek değildir. Bir saat sonra, 2 saat sonra, bir gün sonra ne olacak onu bilmiyoruz. Ama bir konsensus var.
Ve bu konsensus hangi maddeler, hangi çerçevededir o da belli değil. Fakat bir ateşkes, fiili bir ateşkes olduğunu söylememiz mümkündür. Fakat tabii ki tarafların, yani edindiğim bilgilere göre tarafların bu görüşmelerde vardıkları konsensusta pozisyon değiştirme, mevzi değiştirmeye herkes bulunduğu yerde kalıyor. İşte şu anda Fırat suyu, Tişrin Barajı, Karakozak Köprüsü bir nevi sınır olmuş. Zaten Türkiye 3 aydır buralara saldırıyor. Buralardaki direnişi kıramadı. Dolayısıyla böyle devam ederse bu şekilde kalacak ve dün kısmen aktardığım gibi zaten baraj bir sivil tesis. Onun halklara, oradaki insanlara, herkese Münbic'e, Halep'e de, Kobani'ye de, Aynisa Raka'ya da hizmet götürmesi gerekiyor. Milyonlarca insan yaşıyor buralarda. İşte Karakozak Köprüsü Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde. Karakozak Köprüsü'nün yanında Süleyman Şah Türbesi var. Muhtemelen bu ateşkes olayı giderse, yürürse, işlerse Türkiye Süleyman Şah Türbesi'ni eşmeden oraya götürebilir. Götürürse eski anlaşma çerçevesinde Mazlum Abdi zaten kabul ederiz demişti. Bu konuda da gelişmeler olabilir. Bakıyoruz ama şu an şu saat itibariyle ateşkesteki durum bu şekildedir. Arkadaşlar, bunu da belirtmemiz gerekiyor. Dünkü yayınımızda İlham Ahmet'in bir açıklamasını aktarmıştık. İlham Ahmet ne demişti? İlham Ahmet dedi ki biz dedi Rojava'daki Kürt partileri arasında bir ittifak sağladık gibi bayramdan sonra bunu duyururuz ve Şam'a birlikte gideriz. Tabii ki bu gerçekten olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz. Yani Rojava yönetimi zaten bu konuda tutum sahibi olmasını istiyor. Yani bu işin elinde işte bu işte birçok şeyin eli var. Yani mesela ENKS'nin işte başka bağlantıları da olduğu için umarız ki yürür. Fakat İlham Ahmet dün Frankfurt'taki Nevruz kutlamasında daha önemli bir şey daha söyledi. Afrinliler dönecekler dedi. Şimdi Afrinlilerin dönüşü konusunda özel yönetim hem Türkiye'yle hem Birleşmiş Milletler'le bir dizi görüşme içerisinde ve bu ateşkes, yani şu anda Rojava'da sağlandığı belirtilen ateşkes yürürse, işlerse Afrinlilerin de kendi evlerine, memleketlerine, yurtlarına, şehirlerine dönmeleri için yollar açılmış olur, zemin hazırlanmış olur. Fakat tabii ki orada Türkiye ve Türkiye'ye bağlı cihatçı gruplar olduğu müddetçe de bu işin pratikte de zor olacağını belirtmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye demografik yapıyı değiştirme projesini sürdüremedi. Bunu boşa düşürmek için insanların kendi memleketlerine dönmesi bence önemli bir gelişme olacaktır.
Orada da durum bu. Akşama kadar dediğim gibi bu konuya ilişkin somut bazı gelişmeler daha yaşanabilir ve bunu sizinle paylaşacağız. Diğer konuyu aktardıktan sonra arkadaşlar sorularınıza bakacağım. Şimdi bugün tabii ki Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması oldu ve herkes konuşuyor. Ya bu süreç vardı, ne oldu, ne olacak? Tayyip Erdoğan'ın açıklamasında tuhaf şeyler var, ilginç şeyler var. Yeni bir şey de yok aslında. Yani daha evvel kendi yardımcıları, işte elemanlarının söylediğini Tayyip Erdoğan bu kendi de bize söyledi. Fakat dün akşam Sabri Ok, KCK Yürütme Konseyi üyesi Sabri Ok'un Stêrk TV'deki programı vardı ve Sabri Ok olup bitenlere karşı kendi tarafını, yani Kürt hareketinin tutumunu açıkladı. Dedi ki kongreyi Öcalan toplayabilir. Diyor ki Sabri Ok şöyle, Mezopotamya Haber Ajansı zaten bunu şey de yapmıştı, haber de yapmıştı. Sabri Ok diyor ki Önder Apo'nun durumunda değişiklik yapılacağını, hukuki ve yasal olarak gerekli değişimlerin yapılacağını söylediniz. Bunu devlete söylüyor. Mecliste komisyonlar kurulacaktı. Bunun için İmralı heyeti birçok partiyle görüşmeler yaptı, gündemi belirlediler. Bunların hiçbiri yaşanmamış gibi üzerinden bir ay geçti. Önder Apo manifesto yayınlamış. Türk devleti de tek bir şey yapmamış. Ne olumlu bir şey söylüyor, ne olumlu bir pratik sergiliyor. Sadece PKK kongreyi toplasın ve silahları bıraksın diyorlar, diyor Sabri Ok, KCK Yürütme Konseyi üyesi. Ve devamında diyor ki Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünü istiyoruz. Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü için başlatılan hamle çok üst düzeye ulaştı. Diyor ki evet, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Avrupa Devletleri, Amerika, birçok akademisyen, sivil toplum örgütleri, sivil kurumlar çağrıyı olumlu gördüler. Bundan dolayı Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünün sağlanması için hamlenin daha iyi örgütlenmesi, yaratılan imkanların daha iyi değerlendirilmesi ve hamlenin aralıksız bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor. CHP'ye yönelik operasyona da değiniyor ve diyor ki CHP'nin buna karşı geliştirdiği tavır bize göre önemliydi, mühimdi. Şimdiye kadar CHP'nin aklı neredeydi diye sormak istiyor insan. Kürt halkının iradesine karşı, demokratik siyasete karşı o kadar baskı kabul etmem, yok etme saldırı varken CHP çok cılız bir şekilde ses çıkarıyordu. Bugün ise onlar üzerine bir baskı olduğu için bir tavır sergilemek zorunda kaldılar. Yine de olumlu görüyoruz ama önemli olan bundan ne kadar ısrar ederse, inat ederse ve kararlı olursa bu tarihi ve önemli momente cevap olur. Şimdi toplum artık yeter diyor. AKP devletinin baskı, zulmü karşısında patlamak üzeredir toplum diyor. Rahatsızlıklarını hep içine akıtmıştır, hep yutmuştur. Ama bugün artık yeter diyor. Zaten yaklaşık 400 akademisyen, aydın onların çağrısı.